Şarkıcı ve yönetmen Mahsun Kırmızıgül ile 6 yıllık evliliğini tek celsede bitiren Ece Binay'ın Türk sinemasının usta ismi Sadri Alışık'ın torunu Sadri Alışık ile aşk yaşamaya başladığı iddia edildi. İlişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çiftin birkaç aydır birlikte olduğu söyleniyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ece Binay ile Mahsun Kırmızıgül 2016 yılında ABD'nin Los Angeles şehrinde nikah masasına oturmuş ve bir yıl sonra Lavin adını verdikleri kızlarını kucaklarına almıştı. Ünlü çiftin 6 yıllık evliliği geçtiğimiz sene Nisan ayında Beykoz Adliyesi'nde görülen davayla 15 dakikada bitmişti. Tüm bunların ardından sürpriz bir aşk ortaya çıktı. Türk sinemasının duayen ismi Sadri Alışık'ın torunu Sadri Alışık'ın bir süredir avukat Ece Binay ile birlikte olduğu ikilinin arkadaşlıklarının kısa sürede aşka dönüştüğü iddia edildi. Şu an için gözlerden uzak bir hayat yaşamayı tercih eden çiftin gazetecilere rağmen göstermediği mekanlara gittiği öğrenildi. 3 aydır Kerem Alışık'ın oğluyla aşk yaşayan Ece Binay'ın yakın çevresine çok mutluyum dediği söyleniyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.